Büyük baba, annem ne zaman gelecek? İçeride ne yapıyor? Siz hepiniz niye buradasınız ki?
Babamın tansiyonu çıkmış. Ona ilaç verdim. Nefes darlığını kontrol etmeliyiz. Yoksa doktor çağırırız.
Endişelenmeyin sakın. Tanrı bizim yanımızda. Her şey yoluna girecek.
Şorya. Şorya, öfkeyle bir şey yapma sakın. Nihal'le ilgilenmeliyiz.
Ama ne oldu kızım?
Şorya öfkeyle nereye gitti?
Niv, sen burada oyna. Sonra gelip alacağım seni, tamam mı canım?
Tamam anne.
Abla, dürüst olmak gerekirse bayağı korkmuştum. Evimizin gerçekten de lanetlendiğini düşünmüştüm. Şorya bana gerçeği söyleyince biraz rahatladım. Burada hayaletlerin dolandığını falan düşünmeye başlamıştım.
Biliyorsun son günlerde çok garip şeyler oldu. Şorya çok acı çekti. Ev lanetlenmiş olsa da artık şaşırmazdım. Buna inanırdım.
Haklısın abla.
Hey Vicky, buraya gel. Mehek'le Şorya da birazdan gelirler.
Hanımefendi, yeni bahçıvan geldi. Gopal gitmek üzere. O dönene kadar çalışacak.
Ne iş yapacağını tarif edin.
Tabii efendim.
Şöyle yapalım. İlk törenimiz için yeni çiçek almasını söyleyin. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Şorya ile Mehek'e büyük bir hoş geldin töreni hazırlayalım. Üzerlerine çiçek yağdıralım ve tatlı yapıp parti düzenleyelim.
En güzel kısmı da akşam yemeği olacak. Neden biliyor musunuz? Çünkü Avara Mehek'in en sevdiği yemekleri yaptı.
<laughs> Al şunu. Mutfağa götür.
Tamam.
Git hadi. Aa, bekle Vicky. Şorya ile Mehek geldi sanırım.
Şorya, sana yalvarıyorum, sakın olay çıkarma.
Abi. Abi.
Şorya, ne yapıyorsun? Vicky sen ne yaptın?
Abi.
Şorya ne yapıyorsun?
Abi dur. Abi yapma.
Şorya!
Abi. Ah, ah, lütfen. Abi dur.
Şorya!
Ah, teyze yardım et.
Şorya! Ne yapıyorsun oğlum?
Teyze. Aha, abi. Teyze lütfen yardım et. Abi dur. Abi ben ne yaptım?
Şorya neden vuruyorsun?
Abi.
Neden vuruyorum sana? Söyle hadi.
Ah, abi.
Açıkla.
Abi.
Şorya,
Şorya.
Yenge.
Mehek bize Şorya'nın neden Vicky'ye vurduğunu söyle.
Size gerçeği söyleyecek. Başka da kimseye değil.
Ben...
Ne yaptığını söyle. Sana neden vurduğumu söyle onlara. Söyle hadi!
Shaurya. Oturup konuşamaz mıyız bunu?
Abi.
Neyi konuşmamız gerekiyor? Ne söyleyecekmişim ona? Tam bir pislik.
Abi.
Ne yaptığını öğrenmek istiyor musun?
Şorya.
Evlenmeden bir kızın iffetiyle oynamış. Tebrik edin. Hadi tebrik edin onu.
Vicky.
Peki siz kızın kim olduğunu biliyor musunuz? Ne hal? Küçük kardeşim olduğun için her zaman hatalarına göz yumdum senin. Ama bu sefer bu yaptığın sana olan bütün saygımı kaybetti. Kemiklerini kırmak istiyorum şimdi.
Şorya, sen ne diyorsun?
Aklımdan geçeni söylüyorum. Nehal 3 haftalık hamile ve sorumlusu da işte bu. O açgözlü Şuruti'yi gayet iyi tanıyorsun. Senden para koparmak için fırsat kollar. Boşanmak için senden milyonlar isteyecek. Bu belayı başımdan atmadan kendine yeni bir problem daha yarattın işte. Gerçekten mükemmel. Nehal'e bunu nasıl yapabildin? O benim ailemden biri. En azından Mehek'le beni düşünseydin.
Abi.
Shaurya!
Sus. Sessiz ol!
Beraber oturup bir çözüm bulmamız gerekiyor. Lütfen Shaurya.
Tamam, bir çözüm bulalım o zaman. Hadi bir çözüm bulalım. Eğer bir çözüm bulamazsanız bu işe yaramaz herif evden kovacağım.
Shaurya!
Hey, dinle Şorya, Şorya, Şorya.
Yenge. Yenge, çok özür dilerim. Büyük bir hata yaptım. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Abim haklı. Ben aptalım, işe yaramazım. Ama yenge, biz Nehal'le birbirimizi çok seviyoruz. İnan bana.
Vicky, Shaurya öfkeli olduğu zaman düşünmeden konuşur. Bilmiyor musun sen? Ama evet, ikinizin yaptığı çok yanlış. En azından Shaurya ile bana söylemeniz gerekirdi Vicky.
Nasıl söyleyebilirdim? Ailelerimiz bir sürü sorunla uğraşıyor. Benim hiç söyleme fırsatım olmadı.
Ne zamandır berabersiniz?
6 aydır. Sen gittikten sonra abim amcanla yengene bakmak için yaklaşık bir yıl beni sizin eve yolladı. O sırada Nehal'le yakın arkadaş olduk. Çıkmaya başladık. Yenge, Nehal'i çok seviyorum. Şuruti ile boşanınca Nehal'le evlenebilirim. Yenge lütfen inan bana. Yalan, yalan söylemiyorum. Lütfen inan bana.
Ne oldu?
Hanımefendi, çiçek getirmemi istemişsiniz. Sepete koydum.
Tamam. Git biraz mango yıka.
Karar verdim. Doktor Aştana ile konuşacağım. Ne yapacağımı bana söyleyecektir. Çocuğu aldırmak belki bir seçenek olabilir.
Aldırmak mı? Ciddi misin sen?
Evet. Neden şaşırdın? Mantıklı bir çözüm bu.
Çözüm. Shaurya, burada masum bir hayattan bahsediyoruz.
Lütfen yapma Mehek. Başka çaremiz mi var? O daha bir hücre. Bebek değil. Henüz daha çok erken ve yasal olarak da bir mani yok. Herkes için en iyisi.
Senden bunu anlamanı beklemek belki çok faydasız biliyorum. Ama bu bizim için hassas bir durum. Ayrıca çocuklarının kararını Nehal ve Vicky verecek, tamam mı?
Ne demek istiyorsun? Vicky'nin büyük bir karar vermesini istiyorsun. Her zaman bana bağımlı oldu. Çocuğunu nasıl büyütecek? Eğer sorumlu biri olsaydı işler buraya asla gelmezdi.
Tamam. Vicky bir hata yaptı. Ama göreceksin. Nehal de çocuk değil.
Vicky hiçbir şey için hazır değil. Kendi başına ailesiyle ya da işle alakalı karar veremez. Bir de ondan doğmamış bir çocuğun kararını vermesini istiyorsun. Meg, Nehal benim de kardeşim. Eğer Nehal ve Vicky'nin durumunu önceden öğrenmiş olsaydım Vicky'ye sağlam bir tokat atardım. İşler de buraya kadar gelmezdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.